Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs> Ya.
Ah Sütlücüm.
<laughs> Ya Ayça'cığım, hatırlıyor musun? Nasıl kuyruğunu sallıyordu? Ne kadar mutlu olmuştu Ayça. Ay çok tatlıydı.
Evet ve sana teşekkür etmek için böyle gelip seni yalamıştı ya.
<laughs> Ay.
Çok tatlıydı.
<laughs> Bayılıyorum köpeklerin o hallerine. Ay canım benim, ne kadar tatlı bir köpecikti öyle ya.
Evet. Evet.
Ay şimdi çok mutlu.
Ya, evet, kesinlikle çok mutlu.
<laughs> Evet.
Arkadaşlara da anlatalım anı.
Evet anlatalım. <laughs>
E, arkadaşlar biz geçen gün Sütlü'yle parka gittik.
Evet.
Tam böyle parka giderken bir böyle üzgün bir köpek sesi duyduk. Küçük küçük havlıyordu.
Evet.
Biz de sesin nereden geldiğini anlamak için hemen aramaya başladık.
Evet. Evet.
Sonra bir de ne görelim?
Çalıların arasında üzgün, hasta, küçük bir köpekçik.
Evet, biz de köpeğin hasta olduğunu düşündük ve hemen onu bir veterinere götürdük.
Evet. Hı hı. Ve veteriner gerçekten o kadar iyi baktı ki, ona o kadar güzel ilaçlar verdi ki.
Evet. Köpek arkadaşımız hemen iyileşti.
<laughs> Evet. Ve biz de onu hemen sahiplendirmeye çalıştık ve arkadaşlar inanamazsınız, mükemmel bir aile bulduk ona. <laughs>
Evet, ailenin mükemmel bir köpek arkadaşı, köpek arkadaşımızın da mükemmel bir ailesi olmuş oldu.
Evet, şimdi ikisi de çok mutlu, aşırı mutlu.
Evet.
<laughs> Ve dolayısıyla biz de mutluyuz.
Ve biz de evet, hem de arada onu görmeye ve sevmeye gideceğiz.
<laughs> Evet. Evet. Oh, Ayça, bu hafta gidelim mi? Lütfen, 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 lütfen.
Evet, çok özledim.
<laughs> Ben de şimdiden özledim.
<laughs> Ve biz de bu sürecimizin nasıl olduğunu size bir oyunla anlatmak istedik.
<laughs> Evet.
Onun için de minik veterinerle karşınızdayız.
<laughs> Evet, hem çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar, hem de bizim o güzel anımızı size canlandırmış olacağız. <laughs> Şimdi ne yapacağız Ayça'cığım?
Evet.
Önce, önce, önce bir dakika, önce bir oyunu kuralım, sonra canlandırmaya geçelim değil mi Ayça'cığım?
Olur Sütlücüğüm.
Evet, hem de merak ettim ben bu oyunu Ayça, nasıl bir oyun bu?
Şimdi bu miniş köpüş senin arkadaşın olabilir istersen.
Ah! <laughs> Aa! Bunun, bu, bunun, bunun ismi neymiş? Ayça'cığım orada yazıyordu, ismi neymiş bunun?
İsmi evet, burada bir sürü malzememiz var.
Hı. Aa, küçük köpek nasılsın?
Bunları koyalım böyle.
Birazcık üzgün ve hasta görünüyorsun ama hiç merak etme.
Evet, burada köpek arkadaşımızla ilgili bilgiler de var.
Seni iyileştireceğim. He.
Ben hemen söyleyeyim. İsmi Oliver.
Aa, Oliver, Oliver nasılsın? O kadar güzel bir köpüşsün ki. Oliver'cığım seni iyileştireceğiz ve sana mükemmel bir aile bulacağız. Ayça Hanım, Ayça Hanım, Ayça Hanım.
Hazırlayalım çünkü hemen.
Merhabalar, merhabalar.
Ah, merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, ben bu küçük küçük köpeği, ay ay ay, evet onu ben bir parkta buldum.
Ay. Oy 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 oy.
Çalıların arasında üzgün ve hasta görünüyordu. Hemen alıp size getirdim Ayça Hanım.
Çok iyi yapmışsınız. Hemen kendisiyle ilgilenelim.
Evet.
Hoş geldin.
<laughs> İsmi Oliver.
İsmin ne senin? Oh, çok güzelmişsin.
Oliver ismi ben koydum. <laughs> Çok uslu bir köpektir.
Sen çok mu tatlıymışsın?
Ama Oliver oyun aslında çok sever diye hatırlıyorum ben parkta, biliyorum ben bu köpeği.
Oh.
Ama şu anda çok üzgün ve hasta görünüyor Ayça Hanım.
<laughs>
Nasıl bir şey yapabiliriz?
Evet, hemen bir ön muayenesini yapacağız.
Tamam.
Sonra bir röntgenini çekip ne olduğu ile ilgili görüşeceğiz seninle.
Öyle mi? Tamam, en iyisini veteriner hekim olarak siz bilirsiniz Ayça Hanım. Tabii ki bekliyorum, evet. Önce dinleyecek misiniz?
Tamamdır, hemen bakalım.
Tamam.
Evet, önce stetoskopla bir Oliver'la ilgilenmemiz lazım.
Tamam. Oo, hiç korkma Oliver'cığım, hiç korkma.
Oliver'cığım, şimdi sana bunu ufak ufak değdireceğim.
He. Evet.
Hiç canın acımayacak, tamam mı?
<laughs> Ya ya, uslu köpek.
Şuradan
Hı hı.
Sen nefes al Oliver'cığım.
Tamam, kalp atışları gayet sağlıklı duyuluyor.
<laughs> Duydun mu? Çok sağlıklıymış kalp atışların.
Bakalım.
<laughs>
Evet, evet, evet. Her şey yolunda gözüküyor.
Oh, oh, ay, çok güzelmiş.
Bir de gel bakalım şöyle masaya. Oo yatalım. O buraları da sevelim.
Haniymiş, haniymiş.
O gözü, o burunlu.
<laughs> Ay, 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 ay.
Hemen biraz ciğerlerini de dinleyelim.
Evet. Oh, üşütmüş mü?
Bakalım bir enfeksiyon ya da başka bir şey var mı? Gayet sağlıklı duyuluyor.
Ah, duydun mu?
Bir hırıltı duymuyorum. Evet, evet.
Ciğerlerin de sağlıklıymış Oliver.
Evet, şöyle biraz bağırsaklara da bakalım.
<laughs>
Hmm, şuralarda biraz gaz var gibi ama bunu halledebiliriz.
Hı hı. Aa.
Evet.
<laughs> Bu arada Ayça'cığım gerçekten mükemmel bir veteriner hekim rolü yapıyorsun. <laughs> Evet, evet, evet.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Tamam tamam Oliver'cığım. Bu arada Oliver da çok güzel oynuyor.
Evet.
<laughs>
Çok güzel öyle pık diye yatıverdi. <laughs> Tatlış tatlış.
Çok çok güzel.
Bebeksi bebek.
Allah aşkına. O kadar tatlı ki arkadaşlar.
O bir o bir.
Evet, evet dinleyelim.
<clears throat> Evet, şimdi tekrar e, bakıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ne oldu?
Ho, biraz da acıkmış galiba, karnı gurulduyor.
Ha, doğrudur.
Oliver, ay sen acıktın mı?
Ha. <laughs> Bak nasıl kuyruğunu sallıyor.
Karnın içine yemek mi koyalım? O tatlı.
<laughs> Şimdi ne yapacağız?
Evet, burada çok büyük bir sorun gözükmüyor.
Hı hı.
Biraz da eklemlerine bakacağım. Bir sorun var mı?
Tamam. Hı hı.
Şuradan omurgasına bakıyorum.
Hı hı.
Evet, sanırım sol arka patisi biraz incinmiş gibi.
Hmm. Zaten birazcık böyle sekerek yürüyordu. Hı hı.
Anladım. E, siz geldiğiniz zaman direkt röntgene girmiştiniz.
Evet, evet, evet.
Evet.
Hemen bizi röntgen aldılar. Oliver'ın röntgeni çektiler. Ayça Hanım.
Şahane. Oh, gel bakalım Oliver.
<laughs> Şimdi iyi olacaksın.
O ıslak burunlu seni yesinler.
<laughs>
Şimdi biz e, röntgenimizi inceliyoruz.
Hı.
Hep birlikte inceleyelim.
Oo.
E,
Oliver'cığım bak, bak görüyor musun? Bak bu senin kendi içinin fotoğrafı neredeyse.
evet. Evet, bak burada dili var.
Evet.
Burada oh güzel mamalar düşünen bir beyin.
Evet.
Şurada bir soluk borusu.
Hı hı.
Evet, burada da her şey oldukça yolunda.
Her şey yolundaymış. <laughs>
Akciğerlerimizde bir iltihap gözükmüyor.
Yaşasın.
Gayet başarılı bir şey.
Duyuyor musun?
Kalbi de, kalbi de yapısal olarak gayet muntazam.
Hı.
Hiçbir sorun yok.
Hem de hem de hem de sevgi doludur Ayça Hanım onun kalbi.
Evet. Tüm karıncıkları, kulakçıkları, karaciğerlerimize de baktık.
<laughs> Hı hı. Uy, güzel köpek.
Dalak, evet, bağırsaklar.
Çok güzel.
Evet, burada biraz bir hazımsızlık sorunu olmuş ama halledebiliriz.
Ah. Hı. Duydun mu?
Ve evet, evet, şurada ekleminde bir küçük sorun görüyorum. Bakın tam şurada.
Bakayım.
Tam şurada bir, bir küçük eklem zedelenmesi yaşamış.
Ha. Evet. Eklemi zedelenmiş Oliver'cığım.
Ama hemen ilgileneceğiz kendisiyle.
Tamam. <laughs> Duydun mu şimdi tedavin olacak.
Evet. <clears throat> Tamam, evet.
Evet.
Şimdi küçük küçük canını acıtmadan Oliver'ın şurada sargısını yapacağım kendisinin.
Ee, yo yo yo. Aferin sana Oliver. Uslu köpek seni. Aferin uslu köpecik.
Aferin sana Oliver.
Hiç ses çıkarmaz. <laughs> Evet.
Ne kadar uslu bir köpekçiksin sen.
<laughs> Hı hı.
Gel bakalım seni saralım.
Oo, bak şimdiden Koşacağı günleri hayal ediyor Oliver.
Evet.
<laughs> Evet.
Kesinlikle.
Oliver'cığım.
Oh, biraz daha iyi misin?
Bak şu anda gözleri gülmeye başladı bile.
Biraz daha iyi misin? Oh seni yesinler. Oh seni tatlı köpek.
Evet.
Ee, o zaman başka bir sorun varsa diye bir kan tahlili yapacağım.
Tamam.
Ve gelmişken de şöyle parazit aşılarını yaparsak sağlığına kavuşacak.
Evet. Çok teşekkür ederim Ayça Hanım. Aynı zamanda bakayım. Aa evet, Oliver da size teşekkür ediyor. <laughs> Evet.
Şimdi buraya şakacıktan kan aldığımız
O çok güzel size. Oo.
şey yapacağız. Şuraya biraz.
Hmm, eliniz de çok hafif Ayça Hanım.
Çok hafif.
Hmm, ah, böyle mi oluyor bu?
Hemen.
Vay.
Bu da...
Arkadaşlar bu arada gerçekten çok iyi bir oyun bu. <laughs>
Evet, çok eğlenceliymiş gerçekten. Burada şakacıktan kan yapacağız şimdi.
Hı hı.
Şimdi,
Ne yapıyoruz şimdi?
şimdi bu kanımızı şakacıktan şöyle bir çekelim.
Evet. Hı hı.
Evet. Şimdi köpeciğimizden sanki kan alıyormuşuz gibi yapacağız.
Hı hı. Alıyormuş gibi. <laughs> Tahlil için.
Evet.
Hı hı.
Hiç acımayacak.
Yo ben ben tutarım.
Hiç.
Ben tutarım.
Heh, siz onu sevin.
Hiç, evet, sakin ol.
Aferin sana cesur köpüş Oliver.
Yok, aferin, aferin, aferin.
Fıt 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 fıt.
İşte bu kadar.
Tamam.
<laughs> Çok cesur bir köpek. <laughs>
Şahane. Şimdi hemen bunu bir laboratuvara göndereceğiz.
Tamam.
Bakalım.
Hop. <laughs> Nasıl güzel gitti.
Evet, şahane oldu.
Bak şimdi bütün sonuçların gelecek.
Evet, siz haftaya geldiğinizde ben de kan sonuçlarını sizinle paylaşmış olacağım.
Çok teşekkür ederim Ayça Hanım. Aa, Oliver da tekrar tekrar teşekkür ediyor size.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs>
Gelmişken hemen şuradan iç dış parazit aşılarını da yapalım.
Aferin sana. <laughs> Çok sağlıklı bir köpek olacaksın.
Evet. Harikasın Oliver.
<laughs>
Tabii şimdi kendisini yalamaması için ve şu sargısını da çözmemesi için şu
Hı hı. Ha. Ya bir dakika, ben bunu hep merak ederdim biliyor musunuz Ayşe Hanım?
şöyle kafasına <laughs> çanak anten.
Bu gramofon gibi nedir bu köpeklerin boynunda takılan şey derdim.
<laughs> Şaka şaka.
<laughs> Gerçekten acaba iyi çeksin diye mi, kulakları daha iyi duysun diye mi?
Tabii ki.
Meğer bunun için mi?
Evet, yalamaması için ve ilaçlı bölgeye zarar vermemesi için.
Hmm. Ben de gerçekten e, köpekler gramofon taklidi yapıyor. Ya da böyle hmm, daha iyi duyayım diye yaptıklarını zannediyordum. <laughs> Bir şey daha öğrenmiş oldum.
<laughs> Evet.
Evet.
Çok tatlı oldun.
Oo. <laughs> Çok tatlı ve çok akıllı ve aynı zamanda çok komik bir köpek oldun Oliver.
Aferin sana cesur köpek. Evet.
<laughs> e, e, çok teşekkür ederim.
Size tekrar çok geçmiş olsun diliyorum. Haftaya geldiğinizde kan sonuçlarına bakar, kemikleri kontrol ederiz, tamam mı?
Çok teşekkür ederim. Tamam, tamam. O zaman o, o, ne diyor?
Bir saniye, bir şey söylüyor. Ha, aferin sana. Dur bakalım. Arkadaşlara söylemek istediği bir şey varmış galiba Oliver'ın.
Aa, ha, ne demek istiyor?
Bakalım ne diyecekmiş.
Ah, ah, Oliver gerçekten merak ettim ne demek istiyorsun. <laughs> Ah, ne diyor acaba? <laughs>
Arkadaşlar, kanala abone olup videoları beğenmeyi lütfen unutmayın.
Ay.
Hoşça kalın.
<laughs> Ay Oliver'cığım, ne kadar tatlısın, ne kadar ne kadar ne kadar tatlı, akıllı bir köpeksin.
Sen tatlı mısın? Sen tatlı.
Hem sağlıklı, hem çok tatlı, hem de bu gramofon gibi görüntüde çok komik bir köpeksin.
Sen de çok tatlısın.
<laughs> Şimdi bile çok mutlu Ayça'cığım.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum Ayça Hanım.
Evet.
Şimdi o zaman hemen Oliver'a muhteşem bir aile bulmaya gidiyorum.
İşte bu harika bir fikir.
Tamam. Oliver, takip et oğlum beni.
<laughs> Gidiyorum.
Takip et. Sana güzel bir aile bulalım. Hadi gel oğlum.
Aile bana ho ho ho.
Gel. <laughs> Canım benim ya.
Aile bana ho ho ho.
Hadi hadi.
Buradan buradan buradan.
Çabuk çabuk çabuk.
Pıtık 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 pıtık.